Olabilir. Herkes dernek başkanı olabilir. Herkes sivil toplum örgütü lideri olabilir. İş insanı olabilir. Ama asla sanatçı olamaz. Ben o Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle selamlıyorum. Ve tarihe bir dipnot tutmanız için bir de Nihat Tanrıkulu'nun sözüyle girmek istiyorum. Özgür olmayan hiçbir kuşun uçuşunun kanatlarının tadı olmaz. Gazeteciler bunu not tutun. Bu bana ait. Atatürk'e yakın olmasa da ama bana ait. Özgür olmayan hiçbir kanatlı uçan bir kuşun asla uçtuğu tadını alamaz. Medya özgür olmalı. Gazete özgür olmalı. Basın özgür olmalı. Kanadına bağlanmış taşla da hiçbir zaman yönüne uçan kuş olmaz. Bu da benim için basına gelsin. O kadar kıymetlisiniz ki. Umarım bundan sonra özgür uçarsınız, özgür olursunuz. Sözümle hiç kimse bir siyasi algılama yapmasın. Bugün burada hiçbir siyaset yok. Bugün burada az